Oscar. Ne istiyorsun anneciğim? Ne istiyorsun kızım? Gel. Gel. Oscar. Gel. Hadi çık yukarı. Hadi gel çık yukarı. Ne? Çıkman gerekiyor artık. Ama 8 aylıksın. Gel. Evet. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Çık. Oscar. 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 Gel buraya. Gel buraya. Gel. Aferin. Aferin. Gel kızım. Gel. Gelemedi. Gel. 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 Bir dur. Bir dur alayım. Bir dur alayım. Kız bir dur Allah seni. Allah seni var ya. Kız bir dur alayım. E sen durmazsan alamam ki. Alayım mı? Gel. Gel. Gel alacağım gel. Kuduruk. Kuduruk gel. Gel. Gel annesi gel. Hey. Kız gel kız. Kuduruk. Sen gel o zaman. Ha. Hı. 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 Oscar. Oscar.